bir katile katil de katile, ya. Katil katile katil, de, katil, demiyoruz ya. Sen, ne saçma diyorsun sen ya? ya. ne, ne demek saçmalıyorsun ya ne demek diyorsun diye Ne dedik ya. burada? Ne dedik burada biz? Ne konuştuk baştan beri? Bak. Demedik mi bunu yani? Önce katilin suçu var. Tamam önce yapanın tamam suçu var. Tamam kardeşim ya bunu söylemedik Adam, mi? Adam Türkiye sahasında Hayır, senin gençlerini burada öldürerek konuş, burada, savaş var. açıyor. De, kim biz, bu? Bir Yapan dakika. kim? Murat sen başka birini dinledin galiba. Ha böyle saçmalıyorsun tamam, falan saçma diye konuşma. Çünkü. Evet, Hayır saçma saçmalamıyorum efendim. Saçın. Çünkü Saçmalayan sensin. Çünkü sen saldırgandan çok önlem aldırmayan suçluyorsun. Bir saniye Murat, bir saniye. Konuşmanın başında en büyük terör örgütü Türkiye'ye yani, Türkiye, e, Türkiye savaş açtı diyen benim, bunun e, terör eylemi e, bunu olduğunu söyleyen benim, bunu bir terör olarak tanımlayan benim, tanımlayarak girdim. Sen oradaki Edebeli Belediye'yi kurtarmak, onu müdafaa etmek gibi bir amaç taşıyorsan buyur serbest konuş. Yani bunun parçalarını konuşmayacaksak, bu eylemin oluş biçimindeki ihmalleri, unsurları konuşmayacaksak, neyi konuşacağız? Tabii ki konuşacağız. Tabii ki konuşacağız. Sen slogan atmaya devam et. Mustafa ben ne zaman slogan attım? Böyle demagoji yapıyorsun. Şimdi ee, slogan falan attığım yok benim. Saçma ben sapan sadece... konuşuyorsun ya. Önce katili kınaymış. Bu iş bitmiştir yani katili, ya. Böyle katili bir şey katili kına ya. demek Aman ne ya. demek ya? Böyle bir şey olmaz ya. Katili kına demek ne demek ya? Sen bana nasıl bunu söylersin? Ben sana bunu söylemiyorum. Sorkan, nasıl nasıl söylüyorsun? Sen söylüyorsun sadece sen bana bunu. Rahat et, sakin. Hakkını bil. Bir... Ee, bir bir dakika. Katil, tamam, ben, Benim ömrüm katil e, kınamakta geçti bitiyor. ya. Katil tamam. kayırmakta geçmedi ama. Hangi katil? Kim kayırıyor burada katil ya? Kim katil kayırıyor ya? Ya ne söylediğini Bizim biliyor bir, musun sen? Ağzından çıkarırsan hatırlatıyorum ayrıca.